Merhaba 5. sınıf öğrencileri, ben Numan Hocam. Bugün sizinle parantezli işlemleri anlatmaya çalışacağım. Parantezli işlemler işlem önceliğinin bir adım olduğu için ben öncelikle işlem önceliğini, sonra parantezli işlemleri anlatmaya çalışacağım. İşlem önceliği birden fazla işlemin, bir dakika, birden fazla işlemin yan yana verildiğinde de hangi işlemin önce yapılacağına yapılmasına işlem önceliği sırası denir. Diyelim ki birden fazla işlemler var. En birinci yapılması gereken üslü sayılar. Yani işlemin içinde bir üslü sayı varsa önce onun değerini hesaplayacağız. 2. Parantez varsa parantez içleri. 3. Çarpma ve bölme yan yana verilirse çarpma ve bölme işlemleri. 4. En sona da varsa toplama, çıkarma işlemleri sırası ile yapılır yazalım. Şimdi gençler, bizde sadece 5. sınıfta parantezli işlemler var. Onun için ben de şöyle yapayım. Öncelikle bu sayfaya bir iki tane üslü ve diğer işlemler gerektirenleri yazayım. Sonra da diğerlerine bakarız. Örnek Diyelim ki 5'in karesi artı 2 çarpı 7 eşittir soru işareti dediğimizde önce bu sıraya bakarsak üslü sayılar var. Yani önce bunun değerini hesaplayacağım. 5'in karesi 5 çarpı 5'ten 25. Diğer işlemleri ilk etapta devreye almıyorum. Şimdi bir toplama var, bir de çarpma var. Çarpma 3. maddenin, toplama 4. maddenin elemanı olduğu için önce 3. maddenin elemanı olan çarpmayı yapacağım. 25'i aynen yazıyorum. 2 kere 7 14. 25 ile 14 artık tek toplama kaldığı için mecburen onu yapıyorum. 5, 4 daha 9, 2, 1 daha 3, 39. Eğer işlemi sıradan yapsaydım hatalı olurdu. 25 ile önce 2'yi toplayıp sonra 7 ile çarpsaydım bu işlem hatalı olurdu. Evet. Şöyle sayfamızı temizleyelim. Evet. Şimdi bir başka örnek yazalım. Diyelim ki parantezli bir işlem. Parantez içinde 17 eksi 5 çarpı 4 eşittir soru işareti. Burada önce parantezin işlemi çözülecek. Yani 17'den 5 çıkartılacak. 12. Yalnız 12 bir tane kaldığı için artık 12 ile ilgili paranteze gerek yok. Tek bir sayı kaldığında paranteze gerek yok. 12 ile de 4'ü çarparsam 48 yapar. Bir başka örneğimizde şuraya yazmaya çalışayım. Örneğin 20 bölü aç parantez 12 eksi 7. Şimdi gençler önce ne dedik? Parantez içleri yapılacak. O zaman 20 ve bölü işlemini aynen koruyorum. Herhangi bir değişikliğe gitmiyorum. 12'den 7 çıktığında 5 kalır. Yine tek sayı kaldığı için, yani tek sayı derken bir tane sayı kaldığı için paranteze gerek yok. 20'yi 5'e bölersek de 4 olarak bulmuş oluruz. Bir sayfa daha yapalım. Şimdi de problem sorayım.
Problemimiz şu olsun. Bir öğretmen 20 öğrencisi ile birlikte okul gezisine gidecektir. Yol parası için 100 lira, kalınacak otel için 200 TL verilecektir. Bu gezinin tüm masrafı kaç paradır dediklerinde soru işareti de koyalım. Şimdi bir öğretmen ve 20 öğrenci parayı verecek kişiler. O zaman öncelikle parayı verecekler 1 artı 20 şeklinde topluyoruz. Ve her kişi 100 lira yol parası, 200 lira da otel için para veriyor. Yani parayı verecek kişiler 1 artı 20, yani bir öğretmen 20 öğrenci. Verilecek para da 100 artı 200 lira. Önce parantez içleri yapılacak dediğimize göre 1 ile 20'yi toplarsak 21, 100 ile 200'ü toplarsak da 300. Peki bunu çarparsak ne olur? Önce iki tane sıfırımızı yazarız. 3 kere 1, 3, 3 kere 2, 6. 6300 TL masraf gider. Evet. Devam edelim. Son bir tane soru. <clears throat> Bir kolinin içinde 10 kilogram ceviz ve 15 kilogram fındık vardır.
Toplam 30 koli olduğuna göre toplam ağırlık kaçtır? Şimdi öncelikle her bir kolinin içinde 10 kilogram ceviz, 15 kilogram fındık var. Ve bu koliden 30 tane var. Önce parantez içleri 10 artı 15 25 çarpı 30 koli. Bunları da çarparsak önce sıfırını yazıyordum. 3 kere 5 15, elde var 1. 3 kere 2 6. Bir de elde 750 kilogram olur. Evet. Şimdi de bir ders kitabımıza ele alalım. Orada da alıştırmalar verilmiş. Evet, şöyle ufak bir problem yaşıyoruz. Şöyle hemen hızlıca yapmaya çalışayım. Yalnız yine önce parantez içleri 10 çarpı 12'den 2 çıkınca 10 yapar. 10 kere 10 100. Önce parantez içi 11 4 daha 15. Bunu da 5 ile çarpıyorum. 5 kere 15 75. 41'den 16 çıktığında ne kalır? Önce baş kısmını yazsaydım. 40'tan 10 çıksa 31, 25. 100'ün içinde 25 kaç defa vardır? 4 defa vardır. 15 bölü parantez içi önce 3 artı 2 5 yapar. 15'in içinde 5 de 3 defa. 5 çarpı 12'yi 3'e böldüğüm zaman 4 yapar. 5 kere 4 20. 3 kere 2 6. 54 bölü 6'dan 54'ün içinde 6 9 defa var. 5 kere 12 60 bölü 6'dan 10 yapar. 84'ü 7'ye bölersem 12 kez var. Çarpı 2 eşittir 24. Şimdi gençler ben burada 84'ü 7'yi aklımdan bölebildim. Ya öğrencimiz aklından bölemezse, şimdi benim aklıma takıldı. O zaman o öğrencimiz de 84 yazıp kağıdın boş bir yerinde 7'ye bölecek. 8'in içinde 7 bir defa var. 7'yi çıkartacak.
14, 14'ün içinde de 2 defa var deyip işlemi buraya yazacak. 100'ü 25'e yukarıda bölmüştüm 4'tü. 15 eksi 4 eşittir 11. Diyor ki parantezlere uygun yerlere yerleştirip ne olmasını sağlayın. Sorunun cevabının doğru çıkmasını sağlayın. Şimdi işlem önceliği gereği önce mesela A şıkkını incelersen bölmenin yapılması lazım. 25'i 3'e 24'ü 3'e bölersem 8, 8, 5 daha 13. Demek ki önce bunun yapılması lazım. B'ye bakarsam 48'i 3'e bölsem 16, 5 daha 21 ama çıkmıyor. O zaman bunun yapılması lazım. 3, 5 daha 8, 48'i 8'e böldüğümüzde 6 doğru. 5 kere 7 35, 3 çıktığında 32 doğru. Demek ki burayı almam lazım. Aynı işlemi bir daha vermiş. 5 kere 7 35 eksi 3 nedir? 20 değil 32. O zaman şuranın alınması lazım. Yani 5 çarpı 7'den 3 çıktı. 4, 5 kere 4 20. Demek ki bu şekilde. Önce işlem önceliğine göre bölmeyi yapıyorum. 6'yı 2'ye bölersem 3, 12, 3 daha 15. Demek ki önce bunun yapılması lazım. Aynı işlem verilmiş. Buraya almayacağız. Bu kez buraya alacağız. Bakalım doğru mu? 12 artı 6 18. 2'ye böldüğünüzde 9 çıkar. Burada işlemleri önce aklınızdan yapıp sonra yerine yerleştireceksiniz. Evet. Son iki sorumuz. Bir sinema filminin biletleri 15 TL'den satılmaktadır. Bu biletlerden 20 tane alındığında her bilet için 2 lira indirim yapılmaktadır. Buna göre 20 bilet alındığında kaç lira öderiz sorusuna ait matematik cümlesini parantez içinde ifade ediniz ve soruyu çözünüz. Şimdi 20 tane bilet alacağız çarpı fiyatlar 15 değil de 2 lira her biletten indirim alınacak. Yani parantez cümlesi bu. Önce parantez içi yapılırsa 20 çarpı 15'ten de 2 çıktığında 13 yapar.
2 kere 13, önce sıfırını yazalım. 2 kere 3 6, 2 kere 1 2. Yani 260 TL para ödenmesi gerekir. Bir kütüphanede 12 masadan bir tanesinde kimse oturmamaktadır. Kalan masaların her birinde 8 kişi oturduğuna göre kütüphanede oturan kaç kişi vardır? Sorusuna ait matematik cümlesini parantez içinde yazın. Şimdi 12 masa var. Bir tanesine kimse oturmadığı için onu çıkartıyorum. Ve masaları 8'er kişi oturduğu için 8 ile çarpıyorum. 12'den 1 çıktı. 11 çarpı 8 eşittir 88 kişi oturmaktadır ya da vardır. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize saygı.